Hadi sene. Ey, ay evet. Vay canına, bu işte bayağı iyi olmaya başladım. Kalp çizme dahisi gibiyim. Hadi kendi şeridinde kal. Ne? Aptal yavaş araba. Hadi hadi hadi. Of, biraz sessiz olur musun Betty? Sen anlamazsın. Ay. Hey tuşun. Ona nasıl sert basmışsan artık. Ah, şimdi nasıl oynayacağım? Bu fena oldu. Ver şunu. O artık benim. Öf, çok saçma. Kalemini bırakmış. Bu oyunu iki kişi oynar. Klavyenin tuşunu kaybedersen üç boyutlu kalemle kendine bir tane yap. Sadece diğer tuşlara uyacak kadar yüksek olsun. Şimdi gerçekle yüzleşme zamanı. Evet. İşte oyun başlıyor. Amanın. Betty, geri dönmüşsün. Nerede kalmıştım? Betty, sormadan kalemimi almışsın. Niye kız kardeşler bu kadar sinir bozucudur ki? Neyse ki çabuk düşünebiliyorum. Aman neyse.
Ah, bu kopya kağıdı katlanmaya hazır. Acaba öğretmen bunu fark eder mi? Belki biraz daha küçük olsa daha iyi olur. Hadi öğretmen bunu da bulmaya çalışsın. Hey, bu küçük cep için bile biraz büyük. Bu uzun denklem kopya kağıdına sığmıyor. Hadi sığ şuraya. Öf. Bu formülleri kendi başıma hatırlayamıyorum. Yarınki sınav yüzünden endişe mi duyuyorsun Jennifer? Al. Ha ha. Çok komik. Aa, zavallı minik şey. Bir dakika. Müthiş bir fikrim var. Mükemmel bir kopya kağıdı mı istiyorsun? Denklemi şişirilmiş bir balona yaz. Sonra tamamen söndürüp kopyalamak için ıslak mürekkebin üstüne seloteyp yapıştır. Sonra da bunu tırnağına yapıştır. Ne küçücük oldu. Artık kimse kopya çektiğinden şüphelenmeyecek. Sınavda öyle başarılı olacağım ki. Ne yararlı bir numara. Ay. Eyvah, annem beni öldürecek. 40 aldığıma inanamıyorum. Küçük hanım, bu evde kırık not kabul edilemez. Beni çok hayal kırıklığına uğrattın.
Ah, mideme ağrı girdi. Hey Jen, ne oldu? O F'yi düzeltmenin yolları var biliyor musun? Dur göstereyim. Sadece birkaç çizgiyi yeniden düzenleyelim ha. Artık notun A. Sen bir dahisin Kate. Al, teşekkür olarak çikolatamı kabul et. Ay sağ ol canım. Aa, zaferin tadı bu. Başka neler tatlıdır bilmek ister misin? Biraz hayal gücüyle hemen hemen her notu değiştirebilirsin. A alabilmek varken niye D ile yetinesin ki? Böyle daha iyi. Yeteneğini karlı bir işe dönüştürmüşsün Kate. Bana not bükücü derler. <laughs> Söz konusu çalışmak olunca bütün olay derli toplu olmaktır. Ve notları fosforluyla işaretlemek de bunun harika bir yoludur. Bu sınav çok kolay olacak. Hey, çalışırken susuz kalabilirim. Şunu doldurma zamanı. Ay. Neyse, dediğim gibi. Aha. Aha. Evet, kesinlikle. Jennifer, yo. Dersim. Bu fosforlular oyuncak değil Jennifer. Nasıl çalışacağım şimdi? Sakin ol Kate. Limon suya lezzet katmaktan fazlasına yarar. Hay canına, bunu nasıl yaptın? Ne sihirli bir meyve. Bir dahaki sefere bir iki karalama yaparsan ve aniden fikrini değiştirirsen, bir limon gerçekten günü kurtarabilir. Çok havalı değil mi? Ama suyuna başka bir limon dilimi koymayı unutma.
Ah, ne iyi uyudum. Saat kaçmış? Olamaz, okula geç kaldım. Acele etmeliyim. Bir şeyler giyeyim. Ay! Galiba çok fazla giysim var. Ah, başım. En azından zaman kazandım. Günaydın anne. Biraz bir şeyler ye. Sen ne giymişsin öyle? Ah, kusura bakma anne, gitmem lazım. Ne tuhaf bir kız oldu bu.
Olamaz, yine mi? Her gün aynı şeyi yapamam. Günaydın. Gitmem gerek anne. Ne giymiş o? Bu kızın daha iyi giyinmeye başlaması lazım. Bu oda darmadağınık. Her yer giysilerle dolu. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Ama harika bir fikrim var. Bu kıyafetleri çıkarıyorum. Ve şu giysi düzenleyiciyi asıyorum. Her şey daha derli toplu oldu bile. Her güne bir kıyafet. İşte annen yine halletti. Uyan bakalım. Okula gitme zamanı. Ne? Harika bir rüya görüyordum. Giyinme zamanı. Dada. Gelsene. Ha, peki kalktım. Bak her şeyi derli toplu yaptım. Vay canına anne, bütün giysilerimi görebiliyorum. Ve kombinleri bir araya koymuşsun. Harika bir fikir. Bu çok güzel görünüyor. Olamaz, saat gelmiş. Şapşalım benim. Güle güle git. Sağ ol anne, sen harikasın.
Herhalde çalışmışsınızdır. Ben umarım. Aa, zor görünüyor. Kendi adına konuş Nina. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne bencil. Sanırım bu işte yalnız kaldım. Bunların hiçbiri tanıdık gelmiyor. Kim acaba? Uslu durun çocuklar, tamam mı? Evet, işte gidiyor. Cevapları alma zamanı. Böyle çekip gittiğine inanamıyorum. Şansıma bugün etek giydim. Silinirler değil mi? Bunlar işimi görür. Keşke kazağım falan olsaydı. Aptal kısa etek. Aa, bu çok tuhaf. Buldum. Biraz makyaj malzemesi kullanabilirim. Ve bu tam benim tonum. Ama biraz görünebilir olmalılar. Sınav devam etsin. Ne zekice. Ben de seni seviyorum anne. <laughs> Hiçbir şeyden şüphelenmedi. O artı benimdir. Görünmüyor değil mi? Kopya çekmek varken niye çalışayım ki? Hepsi bitti. Ama çabuk bitirdin Nina. Hepimizin akıllı telefonları olduğundan beri dersler eskisi gibi değil. İstersen hocalara sor. Evet, telefonları toplama zamanı. Bunu saklamalıyım. Ödevlerinizi yaptınız mı bakalım hanımlar? Of, kazanmak üzereyim. Buradan nefret ediyorum. Sanki fotosentez konusunu işlemeyi çok istiyorum da. Telefonunu kullanmak istiyorsan ileri düzeyde kurnaz olmalısın.
Cevap gözünün önündeymiş. Telefonunu yüzüstü yatır ve sıcak silikonla bir çizgi çek. Aşağı kadar insin. Sonra üstüne bir boya kalemi yapıştır. Harika. Şimdi bunu bir destek kalemle tekrarla. Havalı görünüyor değil mi? Artık selfie çekerken asla yakalanmıyorum. Sadece boya kalemlerimi kullanıyorum. Ne biçim kandırdım? Bu tüyo dahice.
Ah, yine sıkıcı bir ders. Bayan Appleby durmadan konuşuyor. Gözüm üstünüzde. Azıcık kestirmenin tam zamanı. Niye Brian'ın hep uykusu var? Heh. Betty. Dur. Bana 5 dakika izin ver he. Of ya. Bu ne? Beton mu? Of. Ay. Sadece kestirmek istiyorum. İyi uykular Brian. Betty, yapma dedim. Alo. Aman tanrım, buna inanamayacaksın. Müstakbel kocamı buldum. Nihayet. Hey, bunun üstünde bir delik var. Heh. Oh. Oh. Yastık mı lazım? Kapüşonuna şöyle bir kesik at. Sonra da içini pamukla doldur. Kesiği dikmeyi unutma. İpliği kes ve o kadar. Biraz kestireyim, sonra sana dönerim. Biliyorsun, bu yasak. Aynen dolabına gidiyor. Oh. Brian. Telefonun yok mu? O ne o zaman? Of ya, yakaladı beni. Hemen dönüyorum. Telefonu kaçırma operasyonu başlasın. Asayiş Berkemal sanırım. Şu an kapıdan geçtim. Ha? Neyse, dediğim gibi. Onu sonra arayabilirsin. Kaçakçılıkta berbatım. Hey, o bir meyve suyu paketi mi?
Acaba diyorum. Evet. Sınıfa telefon mu sokmak istiyorsun? Kılıfını çıkar ve büyük bir plastik poşetin üstüne koy. Sonra keçeli kalemle çevresini çiz. Bu tamam olunca kılıfı kaldır ve poşeti kes. Çizgiyi takip et. Plastiği yapıştırmak için mumlu kağıdı katlayıp kenarına yerleştir. Sonra saç düzleştiriciyle üstüne bastır. Sonra meyve suyu kutusunun ağzına al ve içteki plastik kısmı çıkar. Yan yatır ve üzerine sıcak silikon sık. Bu parçayı plastik poşete tuttur. Şimdi sanki meyve suyu paketi gibi duruyor. Doldur. Dolunca kapağını kapat. Telefonu tekrar kılıfına tak ve üzerine sıcak silikon sık. Meyve suyu paketini üstüne yapıştır. Au, pardon hocam. Brian, o ne? Sadece meyve suyu, bakın. He, peki, meyve suyu olur. Tamam o zaman.
Kopya kağıdını sınavda nereye koyabilirim acaba? Evet Mia, bir daha kolunun içine sokmayacaksın. Geçen sefer ne olduğunu unutmadın değil mi? Ve bir keresinde de çorabına saklamıştın ama kaybettiğini fark etmemiştin bile. Son olarak da tüm kağıda bulaşan mürekkep felaketi var. Hey Mia, yine kopya kağıdı sorunları mı yaşıyorsun? Bu sefer sırtıma bantlamaya ne dersin? Arkadaşlar zaten bunun içindir değil mi? Ama saçlarını kapat ki kopya kağıdım görünmesin. Hadi hadi geç kalacağız. Biraz yardım almanın vakti geldi. Emi hadi vakit geldi. Ay dur şu güzelim saçlarımı bir savurayım. İşte oldu. Evet, bu testten kesin 100 alacağım ya. Hey, ne yaptığına dikkat et dostum. Of, tüm notlarımın düzeni bozuldu. Tamam tamam, sakin ol. Of salak çocuk ya. Bakalım durumu kurtarabilecek miyim? Pardon, şu zımbayı ödünç alabilir miyim? Tamam, kağıtların düzeni artık bozulmaz. Öf, neden zımbalamıyor ya? Bugün biraz daha kötü olabilir miydi acaba ya? Bir saniye, buldum sanırım. Elinizin altında bir maket bıçağı varsa kağıtlarınızın köşesine birkaç kesik atın. Sonra üst köşeyi açtığınız bu kesiklerin içinden şu şekilde geçirin. Artık endişelenmenize gerek kalmadı, gördünüz mü? Biliyorum biliyorum, çok etkilendiniz. Bana akıllı kraliçe diyebilirsiniz.
Ay şu öğrencilere bakın nasıl çalışıyorlar. Ama hiçbir şey boş bir tutkal şişesi kadar işi bozamaz. Hadi ama içinde biraz kalmış olmalı. Ah Amy zamanını boşa harcıyor. Pekala ver bakalım. Bunu çıkarmak için erkek gücü gerekli kesinlikle. Pekala bana bir dakika ver. Kas gücü göreve başlıyor. Alo sıkıyorum. Tamam. Bunu yapmanın daha iyi bir yolu olmalı. Orada tutkal var biliyorum. Ay tutkal da bütün hışmıyla dışarı fışkırmaya hazırmış. Of ya azıcık lazımdı. Bütün ellerimin tutkal olması değil. Ay. Al sana erkek gücü. Tutkal kapakları kurumuş tutkalla tıkanmışsa onları bir kaba koy ve banyo yapsınlar. Kapakların üstüne sıradan sıvı yağ dök, tamamen kaplansınlar. Şimdi tutkal gevşeyene kadar biraz beklesinler. Şimdi de bir kağıt mendille her birini temizle. Bak, hiç kurumuş tutkal kalmadı. Artık yeni eserin üzerinde çalışırken tutkal fışkırtma kazalarına son. Sadece ihtiyacın olduğunda temiz, akışkan tutkal var. Aman ya şu tutkal ellerimden hiç çıkmayacak sandım. Oo, o kötü şeyi benden uzak tut. İki ders arasında biraz oyun oynayıp kafa dağıtmanın bir zararı olmaz. İç mekanda top fırlatmanın tek kötü yanı her an yoluna birinin çıkabilecek olmasıdır. Ve zavallı Amy topun geldiğini görmüyor bile. Pat! Ay kesin fena acımıştır. Amy iyi misin? İyiyim ama egom biraz zedelendi. Olamaz, küpelerim mahvolmuş. Sizi aptal oğlanlar, modaya hiç saygınız yok. Of ya, şu Amy de bazen amma abartıyor değil mi? Takı lazımsa renkli ataşlardan yeni küpeler yapmayı bir dene. Ataşı açtıktan sonra şöyle üçgen şekli ver. Birleşim noktasına biraz şeffaf tutkal sür. Tutkal kuruyunca bir iplik al ve metali tamamen kaplayana kadar sar. Biraz zaman alabilir ama inan buna değecek. Bu bitince biraz daha şeffaf tutkal al ve ipliğin ucunu yapıştır. Son olarak bir küpe iğnesini üçgene şöyle geçir. Ve göz açıp kapayana kadar bakmışsın bir çift nefis küpen olmuş. Vay canına, kim derdi ki yeni ve şık bir çift küpe Amy'nin kendine güven düzeyini birkaç saniyede 5'ten 10'a çıkaracak diye. Evet, gerçekten de müthiş görünüyorum. Kevin, sana kimse gözlerini toptan ayırma demedi mi? Bu kural senin için de geçerli Justin. Ama işin içine güzel bir kız girince erkekler sporu ikinci plana atıverirler. Ah, kırık aldığıma inanamıyorum. Annem beni öldürecek.
Bittim ben. Ah! Sanki her yerde o var. Aa, gülümsedi mi ne? Aman tanrım. Aa, o kadar da kötü değil. F aldım ya, baksana. Kaşlarını çatma. Sadece bir plan yapmalıyız. Ve ne yapacağımızı biliyorum. Ne yapıyormuşuz? Selam. Şşş. Annem. Selam. Nasılsın? Bir şey canını mı sıkıyor senin? <laughs> Arkanda ne var? Hiçbir şey yok. Pekala, ver bakalım. Peki. Sıra bende. Salla salla. Deprem oluyor. Aa! Herkes sakin olsun. Acayip işe yaradı. Sarsıntı kontrolden çıktı. Sağ salim dışarı çıkabilelim de. Aa! Hadi. Evet, sihir etkisini yaptı.
Büyük bir tane yakaladım. Cevap vermek isteyen? Oh. Bakalım hele. Seçmesi zor. Buradayım, hadi senize. Tabii ki. Thomas. Bu şaka mı? Öğretmenin akrabası olmanın getirilerinden biri daha. Hakkından gel oğlum. Öf, matematik çok aptalca. Birazcık daha derinlemesine düşün oğlum. Sanırım şansımı deneyebilirim. Beklemek bizi öldürüyor. Oo. Çok yanlış. Üstümde çok fazla baskı var baba. Onu sil ve iki yaz. Evet. Böyle mi? Bu doğru. Ben bir dahiyim. Bunu kutlamak gerek. Hadi oğlum dans etsene. Birinin oğlu üniversitelere gidecekmiş. Zorba.
Selam. Ay, saçların kar mı karışık? Üzüldüm şimdi. Eminim insanlar ona gülüyordur.
Bununla başa çıkmak çok zor olmalı. Bir dakika, biliyor musun sana yardım edeceğim. Bu bir saç operasyonudur. Özellikle şu lastiği çıkarıyoruz. Tamam da şimdi saçım dağıldı iyice. Çünkü daha işim bitmedi. Biraz renge ihtiyacın var. Önce birkaç keçeli kalem alalım. Arkasını kesip boyalı kısmı çıkarıyorum. Sanki boya dolu bir pipet gibi. Yani üfleyerek boyayı çıkarabilirim. Ağzıma sokup üflüyorum ve işte bu kadar. Bütün boya çıkıyor. Pekala, şimdi boyamız olduğuna göre bir de krem lazım. Bir miktar krem alıp boyayla karıştırıyorum. Pekala, sıradaki adıma hazırız. Plastik eldiveni aldım. Artık içine dalabilirim. Bunu saçının bir tutamına süreceğim. Şimdi de alüminyum folyo ile kaplamalıyım. Güzel. Sıram orada. Bunun gerçekten iyi bir fikir olduğuna emin misin? Evet, bitince göreceksin. Bunu da folyo ile kaplayayım. Şimdi sadece beklemeliyiz. Pekala, saçını kontrol etmenin zamanı geldi. Folyoyu açalım ve işte bu kadar. Ay bakamıyorum, korkuyorum. Bir dakika, bu benim saçım mı? Mor ve de yeşil. Ay canına, çok hoş olmuş, bayıldım. Bence görünümünü tamamlayacak bir şey daha lazım. Şu gözlüğü çıkaralım. Onsuz görebiliyorsun değil mi? Aslında biliyor musun, hırkayı da çıkar. Şuraya koyalım. Orada daha iyi. Evet, kesinlikle şu düğmeleri açmalıyız. Kendimi gerçekten güzel hissediyorum. Hadi sınıfa gidelim. Pekala, yeni görünümünü denemenin vakti geldi. Vay canına, sen de benim gibi mor ve yeşil renkleri görüyor musun? Aman tanrım, kimse gülmüyor. Çok teşekkürler. Hiçbir şey kocaman bir sivilce gibi göze çarpmaz. Onlar ne konuşuyor? Hey, onların nesi var? Selam Kevin. Selam Bella. Dün geceki oyunu izledin mi? Evet, çok müthişti. Kimse benimle konuşmak istemiyor mu? İyi. Benim için fazla havalı olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Ben de kendi kendime eğlenirim o zaman. Zaten deneyecek daha iyi şeylerim var.
Bir dakika. Kablosuz kulaklıklar ve akıllı telefonum. Gizli bir dinleme cihazı yapmak ister misin? Kablosuz kulaklıkları aç. Şimdi görünmeyeceğin bir yere git. Biraz daha gitsem iyi olur. Hadi bakalım. Şimdi telefonunu dinlemek istediğin yerin yakınına koy. Dikkatlice uzaklaş. Her şeyi duyabiliyorum. Dedikodu da iyiymiş. Bir dakika, benim hakkımda konuşuyorlar. Dev bir aknem yok bir kere. Siz neden bahsediyorsunuz? Bizi mi dinliyorsun sen? Belki de sivilcem sayesinde daha akıllı olmuşumdur. Bazen gülüp geçmek en iyisi ha? Doğum günlerinin aksine bazı günler endişe içinde geçer. Sınav günleri gibi. Çalışsanız iyi olur kızlar. Bu hangi dilde ya? Hayır, kalkıyorsun. Ella, sakın uyuma. Tüm bunları nasıl aklımda tutacağım? Harika, beynim durdu. Aslında sanırım bu konuyu anladım. Bu cevaplar harika. Onları kimseyle paylaşmam. Kendi cevaplarını kendin bul. Öf Bella, amma da bencilsin. Şunları unutmuşum. İnanamıyorum ya. Elindekileri kapının önünde çöpe atar o. Tabii ki. O kağıdı almalıyım. Ama çok sessiz olmalıyım. Kapıya çok yakınım. Bir dakika. Aa, önemli değil. Ve çıktım. Ha? O da neydi? Tuhaf ama neyse. Evet. Ama buraya sığmam. Şunun ortadan kalkması lazım. Aa, bu da nereden çıktı? Ay çok pardon. Şimdi saklanayım. İyi izle. Büyük çöp torbasına gir. Sonra yukarıya kadar çek. Ve içine çömel. Ay, ay bağcıklarım çözülmüş. Sonra çok kötü olabilir. Bingo! Aldım. Sanki bir eksiklik var gibi. Bu numaranın işe yaradığına inanmıyorum. Bu kaslar hala çalışıyor mu? Hadi kaslarım göreyim sizi. Kaslar aktive oldu. Evet.
Bu benim sınav kağıdım mı? İyi geçtiğini biliyordum. Annem benimle gurur duyacak. Mezuniyet konuşmasını yapacak kişi ben olduğumda da öyle olacak. Ha, olamaz. Yandım ben. Şuna bak. Bu ne demek biliyor musun? Ayakkabıları sahneyi kirletmiş. Çok bilmiş. Evet, bu gerçekten kötü. Ah, olamaz. İnsan çalışmasının karşılığını alıyor. Ya seninki nasıl? Bir saniye. Kırık aldığımı ona söyleyemem. Ama tabii, işte budur. Sadece biraz hayal gücü gerekli. F'nin üstüne bir bant yapıştır. İyice düzelene kadar bastır. Sonra bantı hızlıca çek. Ve şimdi bu F'yi düzeltelim. Böyle daha iyi. Bunu göstermekten korkmam. Hey Annie. Ben de A aldım bak. Aa, ne güzel. Mezuniyet konuşmasını ikimiz yaparız. Affedersin, sen Jennifer mısın? Tutuklusun. Aa, yalan söylememem gerektiğini biliyordum. Tekrar değiştirmeliyim. Tekrar merhaba aptal F. Ucuz kurtuldum.